Arkadaşlar bugün arkadaşım Kuzey ile bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yazdı arkadaşlar? 3 el atacağız kanka. Tamam. Bibi ilk önce başlayalım. Bibi. Didi. Didi yazdım ya. Didi. Bibi. Tamam. Arkadaşlar şimdi alacağız Bibi. Arkadaşlar ben seçeyim. Benim Bibi 10. Edgar, Piper ve Bibi ilk Edgar. Tamam. Şimdi TM yazacağım arkadaşlar. TM. C, tamam. Bas kanka. Tamam. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar kim daha iyi söyleyin. Aa arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar şimdi o benim arkadaşlar bildiğiniz 2 yıllık arkadaşım. Arkadaşlar 3-4 yıllık arkadaşım. Yanlış dedim az önce. Evet. Ne yapıyorsun kanka? Ya arkadaşlar ya. Ya çocuk şanslı bildiğin ama. Şimdi sen ölmedin mi? Ya kudum. 1-0 arkadaşlar, tövbe. Sıra Mor Cennet arkadaşlar. Piper. Arkadaşlar şimdi yine arkadaşlar kim daha iyi oynuyor onu yazın yorumlara.
Hayır bir git.
Taşı
Arkadaşlar 5 dakika bekleyin. Aga ya. Evet arkadaşlar. VS'miz başladı. Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor onu yazın. Let's go. Aa. Gel lan buraya çakal. Ya arkadaşlar ya çocuk çok şanslı. Tuttum Kuzey seni. Ya aman. Ya var ya. Gel lan. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet devam ediyoruz. Arka bahçe.
Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Ne yazıyor kankam? Bir şey yazma. Evet, girdik birbiriyle.